Alacağım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Harika. Evet, Cumhuriyet özellikle kadınlar tarafından büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Evet, yaşa Mustafa Kemal Paşa diyor kadınlarımız. Mustafa Kemal Paşa. Ankara'dayız. Ankara'dayız. Anıtkabir'e doğru. İnsanlar hala dağılmadı ve Cumhuriyeti kutluyorlar. Evet, Anıtkabir'in önündeyiz. Sürekli gelenler oluyor. Harika, harika. Çok güzel. Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Bravo Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bravo, bravo. Çok güzel ya. Harika. Harika, harika. Çok güzel. Çok güzel ya. Çok güzel. Harika, harika. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Harikayız ya, harikayız. Harikayız. Anıtkabir'e marşlarla, şarkılarla gidiyoruz.
Vallahi aynen aynen.
Harikayız. Çok güzel ya, çok güzel.
Harika. Gören duyan görsün görsün ya. 70 yıl önce ölmüş, 80-85 yıl önce ölmüş bir insanın ölüsünden korkuyorlar ya.
Korkuyorlar, evet.
Ölüsünden bile.
Daha çok korkacaklar. Çünkü düşüncelerini yenemezler.
Aynen. Ve bakın en zor zamanlarında dikkat ettiniz mi? En zor zamanlarda yine sarıldıkları kişi Atatürk'ün ilkeleri.
Atatürk. Tabii tabii tabii.
Her zaman Türkiye Cumhuriyeti atamızın dediği gibi her sözü çıkmıştır. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ben buna inanıyorum.
Hepimiz inanıyoruz. Evet, Cumhuriyet coşkuyla kutlanıyor.
İnanıyorum. Kesinlikle.
Anıtkabir'e doğru yol alıyoruz tekrardan.
Evet. Aa, mahşer kalabalığı.
Öğlen girememiştik tekrardan. Evet, mahşeri kalabalık devam ediyor. Bazıları dönüyor. Dönenler de artmış ama tekrardan Anıtkabir'e doğru şansımızı deneyeceğiz girmek için. Orada da çok kontrol noktaları olduğunu söylediler. Yürüyoruz bakalım.
Ay harika.
Tekrardan orada kaydımızı başlatırız.
Ay tüylerim diken diken oldu.
Evet. Mükemmel. Gençler harika.
Süper. Süper.
Gençler harika. Cumhuriyete sahip çıkmışlar.
Seviyorum.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Boşuna emanet etmiyoruz. Kurban olduğum atamın zekası.
Mükemmel. Tabii tabii tabii.
Ay.
Evet, harikayız. Hakikaten harikayız.
Mahşeri kalabalık.
Müthiş müthiş. Ankara bugün müthiş gerçekten. Mahşeri bir kalabalık var. Sabah iğne atsan yere düşmüyordu. İleride gene aynı şekilde tıkanmış. Ama girmeyi umut ediyoruz.
Sevgili Ayça Hanım, gökyüzü bile bugün atamdan yana, cumhuriyetten yana, aydınlanmadan yana.
Çok güzel, evet. Hava harika gerçekten.
Bakın hava harika. Bir yaz havası gibi.
Evet, gerçekten öyle.
İnsanlar cıvıl cıvıl.
Muhteşem.
Özgürlüğe hasret kaldı. Eşitliğe.
Kadınlar ve gençler ama müthiş bir katılım gösteriyor.
Ay çok iyi. Evet, evet, evet.
Ben de onu gördüm.
Kadınlarımız en çok. Cumhuriyet demek kadın demektir.
Mükemmel yani.
Cumhuriyet demek özgürlüktür, eşitliktir, adalettir.
Gerçekten öyle.